Ve arkadaşlar şu an şu aşamada belki ilk defa görebileceğiniz bir şey, bir Trabzonsporluyla Fenerbahçeli'nin paslaşmasına şahit olacaksınız. Ama sıkıntı değil, bunda bir beis yok. Çünkü burası milli takım ve aynı teknedeyiz. Sözü ben Cemil Hocam'a vermek istiyorum. İsterseniz yer değiştirelim Cemil Hocam. Sizin yeriniz burası çünkü siz toplumsal konuların ehlisiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Evet, bir Fenerbahçeli olarak Trabzonsporlu birinden pas almak da bana nasip oldu ama dediğiniz gibi burada biz hep beraber bir milli takımız. Hocam aslında konuya güzel bir şekilde bir giriş yaptınız. Ben de notlarımı aldım. Ya Türk kökenli siyasetçilerin yaşadıkları kimlik çatışmasına biraz değinmek istiyorum. Gerçi bu kimlik çatışmasını 80'li 90'lı yıllarda doğanlar aramızda varsa onlar da bilirler zaten. Hani Almanya'da size yabancı derlerdi. Türkiye'de size Alamancı derlerdi. Hatta bu dizilere, filmlere dahi konu olmuştur. Yani bir Alamancının saç tipi bellidir, konuşma tarzı bellidir, giyimi, kıyafeti bellidir. Esnaflar şaka yapar değil mi? 500 metre ileriden ben Almancıyı tanırım diye. Bunlar bugün artık böyle değil tabii ki de ama biz de bu şekilde biraz bir nebze yaşamışızdır. Ama Türk kökenli siyasetçilerin Almanya'da bunu tabii ki daha yoğun yaşadığını bir şekilde görüyoruz. Çünkü hem Türk toplumunun sizden beklentileri farklı, hem de Alman toplumunun sizden beklentileri farklı olabiliyor. Türk toplumunun beklentileri şöyle, yani ana vatanı savun olabiliyor. Yani bizden birisin, bizi temsil etmek zorundasın gibi olabiliyor. Alman toplumunda beklentileri tabii yani entegre olmuş, uyum sağlamış, belki de köküyle hiçbir bağlantısı olmayan bir rol figürde beklentisi olabiliyor. Hani her zaman olmasa da olabiliyor. Bu çelişki içerisinde yani böyle gel gitler olabiliyor. Kimlik çatışması dediğimiz zaman da o Türk kökenli siyasetçi de tabii ki kendisi de aynı soruyu soruyor. Ben kimi aslında temsil ediyorum? Çünkü herkes diyor ki beni temsil ediyorsun. O diyor ki beni temsil ediyorsun. Temsil konusunda da böyle bir gelgitler olabiliyor ve doğrudan veya dolaylı olarak size şöyle bir soru gelebiliyor. Berlin mi, Ankara mı? Hocam burada aslında sorulan soru memleketle ilgili bir soru değil. Yani memleketle ilgili sorsalar kolay. Yani nereden geldim? Ben mesela Ankaralıyım. Nettir, kesindir. Ama buradaki soru memleket sorusu değil. Buradaki soru aslında siyaset olarak hangi yöne doğru kendini çevirdin? Berlin siyaseti mi yapıyorsun? Ankara siyaseti mi yapıyorsun? Yani burada fikirler ön planda değil de sanki kimlik ön plandaymış gibi oluyor. Bu çok büyük bir çelişki. Bir kimlik çatışmasına bilinç altında da insanların bir şekilde kökleşiyor. Ve bu kimlik sürekli test ediliyor. Yani siz ister Berlin deyin, ister Ankara deyin, ister Paris deyin, hiç fark etmiyor. Nasıl test ediliyor? Mesela yaşadığı veya ana vatanınız olarak gördükleri ülkenin güncel soruları masaya yatırılıyor. Ecevit hocam yorum yapın deniliyor.
Yani yorum bekleniyor. Halbuki siz Almanya'da yaşıyorsunuz. Almanya'da siyaset yapmak istiyorsunuz. Ama sizin kimliğinizi test edebilmek için ana vatan olarak gördükleri ülkeden bir konu getirebilir. Bu sadece Türk kökenlilerde yapılmıyor. Bu başka kökenlilerde de yapılıyor. Aynısı bir şekilde test ediliyor ve siz o soruya verdiğiniz cevap ile hiçbir şekilde iki toplumu da razı edemezsiniz. Ya birinden biri zaten kızacak. Ya birisi diyecek ki ya bu eskiden bizden biriydi ama tamamen asimile olmuş. Veyahut öbür toplum diyecek ki yok bu olmamış daha. Bu entegre olmamış. Uyum sağlayamamış. Yani her ikisini de bir şekilde <laughs> memnun etme, mutlu etme imkanı zaten yok. Çünkü soru size o şekilde yöneliyor. Bir de buna tabii ki yani ön yargılar da etkileniyor. O da var yani bir şekilde ister medya olsun ister toplum olsun size yani şöyle söylediğiniz her söz arkasında yani aslında bu başka bir şey mi demek istiyor diye bir güvensizlik de oluşabiliyor. Hani Hazreti Mevlana der ya, senin söylediğin önemli değil, karşıdakinin anladığı önemlidir. Bir de ayrıca bunu Hazreti Mevlana yani iletişim psikoloğu Schutz von Thun'dan 700 sene önce söylemiş. Bunu da buraya not etmek isterim. Yani aslında ne söylemek istiyor? Veyahut siz bahsettiniz herhangi bir STK'ya bağlıysa aslında bir gizli ajan mı? Cami derneğinde bulunmuşsa. Halbuki bakın arkadaşlar Alman siyasetçilerde de bir STK bağlantısı, bir dernek bağlantısı yok mu? Birçok Alman kökenli siyasetçi kiliseden gelmiyor mu? Bu gayet normal, doğal. Neden? Siyasetçi ne demek? Topluma bir yön vermek istiyorum. Adam kalkar kalkmaz bir siyasetçi olmuyor ki. Bir dernekte başlıyor, bir STK'da başlıyor, bir kilisede başlıyor. Bu gayet normal, camide de başlayabilir. Ya burada bir sıkıntı oluşturacak bir şey yok zaten, bir konu yok. Ama siz tabii ki belli STK'lara, belli cami derneklerine bağlı olduğunuz zaman birden bu konu ediliyor. Veyahut dini bir hassasiyetiniz varsa bu da tabii ki konu ediliyor. O zaman daha fazla bir şekilde bir güvensizlik ortamı oluşabiliyor. Kimsin, nesin, neyi temsil ediyorsun? Medyada tabii bunun algısını bir şekilde hani Malcolm X der ya, medya öyle bir güçtür ki kahramanı hain, haini kahraman yapabilir. Biz bunu yaşamadık mı arkadaşlar? Birkaç sene önce kendisi bir de Fenerbahçeliydi hocam, onu da söylemek isterim.
Ben.
Yok yok, uyum ödülü verdikleri birisini rol model olarak gösterdikleri, entegrasyon olması gereken budur dedikleri kişiyi birkaç sene sonra vatan haini ilan etmediler mi? Bu da bir güvensizlik oluşturuyor. Güveneyim mi, güvenmeyeyim mi? Hain mi, kahraman mı? Türk kökenli siyasetçiler olarak da biz de ne yapıyoruz burada? Bir çelişkiye düşebiliyoruz. Onun için aslında benim hani burada çözüm önerim şu şekilde olabiliyor. Aslında bir şekilde bir kimlik siyasetinden çıkıp Değer siyasetine geçmemiz gerekiyor. Yani fikirlerin aslında önemli olduğu, nereden geldiğin değil, neyi savunduğun önemli. Ya birisi Türk kökenli diye illa benim değerimi savunmuyor olmaya da bilir yani bu öyle bir beklenti. Ya sırf Türk kökenli diye ben onu desteklemek zorunda değilim ki. Veyahut kendi partimden birisi yani bir şekilde farklı değerleri savunuyorsa benim düşüncemin farkına ben onu kendi partimde veyahut kendi kökümden geliyor diye savunmak zorunda değilim ki. Belki karşı partiden veyahut farklı bir kökenden gelen birisi benim değerlerimi savunuyor olabilir. Yani köke bağlı bir siyasetten fikir ve değerler siyasetine geçebilirsek daha verimli oluruz diye düşünüyorum. Bu zor mu? Elbette zor arkadaşlar. Kolay diye bir şey yok zaten. Burada yaşadığımız zorlukları hocam zaten saydı. Bu daha daha zor sanki çünkü mentalite ve paradigma değişmesi gerekiyor. Mentalite paradigmanın değişmesi de o kadar da kolay değil. Bu nedenle bizim yapmamız gereken bir şekilde çok yönlü kimliğe geçmek, kültürel arası köprüyü oluşturmak, hem Türk toplumuna hem Alman toplumuna değer katabilmek diye düşünüyorum ve topu hocam penaltı noktasına koyuyorum. Sorusu olan varsa buyurun.
Cemil Hocam, benim bir sorum olacaktı. Şimdi medyadan bahsettiniz. Bazen entegrasyon yıldızı dedikleri, bazen de gizli ajan dedikleri oluyor. Burada da zaten direkt Mesut Özil'in ünlü bir lafı var. İyi top oynadığınız zaman Almansınız, kötü oynadığınız zaman Türk veya yabancısınız. Bunun aynısını Rüdiger de yaşadı. Mesela Mbappe de Fransa'da yaşadı. Şimdi medya bu kadar kararsızsa seçmen neye göre oy veriyor?
Çok güzel bir soru. Hatta şöyle bir şey de var, yani medyanın oluşturduğu bir algıdan dolayı da oy verenler de olabiliyor. Oy potansiyeli de çoğalabiliyor, azabiliyor. Bunlar hepsi olabiliyor. Ama bizim burada yani seçmen olarak bir şekilde destekleyeceğimiz, destekleyemeyeceğimiz adayların aslında medyanın önünde söyledikleri veya medyanın lanse ettiğine değil de gerçekten fikirlerine odaklanmamız gerekiyor. Bu kişi şu konu hakkında ne diyor? Bu kişi şu konu hakkında hangi açıklamaları şimdiye kadar yapmış? Yani bir değerler, fikirler ön plana çıktığı zaman o zaman ödüllerin de hiçbir manası kalmıyor. Çünkü ödüller de her zaman yani ideolojiktir. Herkes kendine yakın gördüğü şekilde bir ödül verir. Yani ödüller değil de medyanın algısı değil de bu kişi hangi değerleri, fikirleri savunuyor diye biz bu şekilde irade etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Sağ olun hocam soru için. Başka sorusu olan var mı?
Ben de bir soru sorayım Cemil Hocam. Kimlik yerine değerlere önem verilmesini tavsiye ettiniz. Yani bir siyasetçinin kimliğine değil değerlerine bakın dediniz. Ama değerler de zaman içinde değişebiliyor. Bir siyasetçi hem geçmişine hem geleceğine hem bugününe nasıl sadık kalabilir?
Ya çok güzel bir soru. Zaten psikolojide de buna hani belli bir vakadan da bahsedebiliriz ama insanın farklı bir şekilde değerleri veya düşüncelerin değişmesi gayet normaldir. Yani sabit bir şekilde her zaman belli bir şeyi sevip sevmemeniz mümkün değildir. Bu değişken bir şeydir. Buradaki duruş önemli aslında. Mesela fikrini neden değiştirdi?
Yani fikrini belli bir vitrine gelmek için değiştirdiyse o zaman başka bir karakter çıkıyor. İşte psikolojiden bahsettim ama fikrini belli argümanlardan dolayı, konjonktür gereği değil de yani gerçekten bir şey oldu ona göre fikir değiştirdiyse amenna, bunda bir sıkıntı yok. Evet, başka bir sorusu olan yoksa topu gerçek bir futbolcuya devretmek isterim.
Valla çekim güzel geçti ya elhamdülillah.
Tabii buyurun arkadaşlar, konuşalım.
Eyvallah. Ya dostum daha demin konuştuk da bunu. Sen orada çok güzel bir şeye dayandın aslında. Şimdi bu sadece Almanya için geçerli değil, Belçika için de geçerli. Şimdi bu çok katmanlı dedik ya hani hem Türk, hem Alman, hem Müslüman, hem feminist. Yani bunların hepsini üst üste koyunca yani bir nevi aslında çok katmanlı bir şekilde siyasete katılmak istiyorsun ama yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Niye? Hani ne onlara yaranabiliyorsun ne onlara yaranabiliyorsun. Yani bu konuda bizimkiler ne yapabilir acaba?
Aslında bir yaranma psikolojisinden bahsedersek oradan bir kurtulmamız gerekiyor. Kimseye yaranmaya gerek yok.
Değil mi?
Benim değerlerim benim için önemliyse sen ister beğen ister beğenme. Ben onları masaya yatırırım, ister oy ver ister oy verme. Tabii siyasetin kendi içerisindeki sistematiği biraz farklı ilerliyor. Yani ben sana göre konuşacak mıyım konuşmayacak mıyım diye. Ama biz değerlerden, fikirlerden ön plana veyahut değerlerden, fikirlerden ilerlemek istiyorsak sabit bir duruşumuz olmalı. Dimdik durabiliriz, dik duruş.
Ama şimdi çoğu zaman da derler ki siyasetçinin aslında çift dili vardır yani. Hani sana karşı böyle konuşur, diğer tarafa böyle konuşur.
Hatta Üstad Mark Twain der ki siyasetçiler her gün iki kere tıraş olur.
Aynen. Evet.
Farklı yüzleri olduğu için der. Ama bu gerek, yani evet tıraş olma meselesinde olabilir ama fikir bazında sen fikirlerini savun.
Ama bu şekilde de o zaman prim yapamıyorsun. Yani şey misali derler ya taksiciler günde 50 sefer şey mezhep değiştirir diye.
<laughs> Doğru.
Aynı mesele yani hani siyasetçi için de aynısını derler.
Doğru.
Şimdi bu şekilde değerlerini sabit tuttuğun zaman bu sefer çok katmanın da var. Ne ona yaranabiliyorsun ne ona yaranabiliyorsun. Tamam o yaranma olayından zaten tamamen çıktık. Ama bu şekilde prim de yapamıyorsun. Peki bu zaman nasıl olacak?
İşte prensip olarak illa prim yakmak zorunda mıyız? Ya bir kişi kendi değerlerinin arkasında dursa, oy kaybına rağmen duysa bu kişi daha fazla aslında ciddi alınmayacak mı? Bunu bir siyaset olarak önce bir denememiz lazım. Deneyen yoksa, yani şöyle bir şey diyemeyiz ki kimse yapmıyor. Güzel örnekleri de var, pozitif örnekler de var.
Misali?
Yapacaksın, edeceksin yani bir şekilde.
Ya var mı bir Almanya'da pozitif bir örneği? Çünkü mesela ben açıkçası söyleyeyim Belçika'da pek bunu yapabilen yok yani.
Yapabilenlerin belki de isimlerini duymuyoruz yaptıkları için olabilir.
Evet.
Bence bu konuda yani bizim belediye başkanımız yani Brüksel'de Emir Kır diye bildiğimiz yani çok güzel bir örnek olarak görebiliyoruz yani çünkü kendisi aslında Saint-Josse Belediyesi'nde Türklerin yoğunluklu olduğu bulunduğu bölgede hem Türklere oy şansı veriyor hem onların sözlerine rivayet ediyor.
Hı hı.
Hem de aynı şekilde İtalyanlar, Bulgar kökenli, Roman kökenli herkese bir aslında entegre etmiş. Böyle bir beraber yaşam olanını sokmuş. Herkes de onu destekliyor. Sırf Türkler değil ama İtalyanlar, İspanyollar, Romanlar, Bulgarlar hepsi onun arkasında birleşmiş yani. Aslında orada tam güzel bir entegrasyon unsuru olmuş. Tabii bazı insanlar sevmese de.
O her zaman olacak. Herkes sevemez ki zaten. Herkes sevme prensibinden işe çıkalım diyorum. Onu söylüyorum. Bu kişi, bahsettiğiniz şahıs demek ki kendi değerlerine sabit kalmış ve bilinçaltında insanlar demiş ki ben buna güvenebilirim. Hatta büyük bir ihtimal yani bazı fikirlere uymasa bile insan bunu yine destekliyordur böyle düşüneni. Çünkü diyor ki bu bana yani bir şekilde doğruyu söylüyor.
En yakın bu bana.
Samimi, samimi.
Hı hı.
Yani samimi olduktan sonra
Zaten bu bahsettiğimiz kişi kendi partisinden kovulmuştu. Kovulmasının sebebi de yok işte Türkiye ile bağlantıları var.
doğrudur.
Ki zaten mesela baktığımızda Belçika'daki en büyük sorun zaten bu.
Hmm.
Yani parti siyaseti olması. Sen başbakanı belirlemiyorsun. Sen başbakanı belirlemiyorsun. Parti belirliyor.
Sistem olarak evet.
Evet, sistem olarak daha değişik orada zaten. Yani zaten burada da mesela Emir Kır konusunda baktığımızda kendisi bence de pozitif bir örnektir. Yani çok bu özellikle kendisi yerinde sağlam basan, ondan sonra mezhep değiştirmeyen.
Güzel.
<laughs>
Çift yüzlü olmayan.
Evet, yani bu konuda mesela kendisi çok güzel bir örnek vermiş. Partisinden kovulduktan sonra kendisi şey olarak girmiştir, yani bağımsız olarak girmiştir.
Bağımsız olarak.
Hmm.
Yani ve orada da yeniden bir daha kazandı yani.
Aynen. Hatta yani çoğunluğu aldı yani.
Hani evet.
Niye insanlar oy verdi sizce?
Yani şu an
Ya ben işte burada siz daha demin anlattınız ya, paradigma, bir paradigma shift oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani orada bir değişiklik oldu. Adam her ne kadar partisinden çıkmış olsa bile daha artık orada bir değişiklik oldu. Yani millet her ne kadar evet ben Türk olsam da sadece Türkiye değil, bu adam senelerden beri bizim belediye başkanımız, biz bu adamdan başka dışarı çıkmıyoruz.
Tabii ki.
Ama işte benim korkum da bu. Şimdi siz yerel seçimlerde, yani belediye seçimlerinde bunu kolaylıkla başarabilirsiniz. Çünkü kitle daha ufak.
Tabii tabii.
Ama bunu genel seçimlerde yapamazsınız. Çünkü kitle çok daha büyük ve bunun için çok daha fazla bence aynen dediğiniz gibi kültürün değişmesi lazım, paradigmanın değişmesi lazım.
Ama belki burada Almanya'yla bir fark olabilir. Çünkü Almanya'nın şimdi biz daha ikinci veya üçüncü jenerasyonlarıyız. Sizin jenerasyon sayınız daha farklı. Orada belki bir fark var mı acaba yani? Daha böyle asimile mi diyeyim, entegre olmuş Almanlar daha mı çok yoksa daha mı az Belçika'ya göre?
Ya az mı çok mu bilemem ama şöyle bir şey var. Tabii ki bir, ikinci, üçüncü nesili, ya biz de kendimizi üçüncü nesil olarak sayıyoruz tabii ki. Orada bir kimlik arayışı vardı yani biz nereliyiz, nereye gideceğiz, Almanya'ya yatırım yapalım mı, yapmayalım ama dördüncü, beşinci nesilden bahsediyoruz. Aslında kendini Almanyalı Türk, Avrupalı Türk olarak gören bir nesilden bahsediyoruz.
Ya şimdi bu da bir gerçek ki yani biz ne kadar desek de her ne kadar bunu bazıları kabul etmese de ya ben kendi şahsımı konuşayım, daha artık biz buralıyız yani. Daha artık hani başka yere dönüş yok.
Dönüş yok yani.
Yani açık açık.
Belçika'da da herhalde öyledir. Almanya'da Müslüman mezarlıkları, Türklerin bir şekilde mezarlık olarak gördüğü mekanlar çoğalıyor.
Evet. Kesinlikle ki zaten mesela şu andaki bazı arkadaş ortamlarındaki çoğu tartışma konusu sen nereye gömüleceksin? Buraya mı gömüleceksin? Oraya mı gömüleceksin?
Aynen öyle.
Ki eminim sizlere vardır.
Çoğunluk Almanya değil mi?
Çoğu da Belçika'da. Evet, Avrupa'da yani kalıyor.
Avrupa, aynen Belçika.
Yani bizde de aynısı var.
Kesinlikle.
Muhteşem. <laughs> Buyurun hocam.
Ben de Bülent Hocama katılmakla beraber bütün sunum yapan arkadaşlara teşekkür ederim. Bizi çok aydınlattılar. Özellikle Cemil Hocam'ın anlattıkları sunumları gerçekten çok değer kattı. Ecevit Hocam sağ olsun tamamen Almanya'yı anlattı ama Cemil Hocam bize bir nevi bir yol haritası verdi, bir kriko verdi. Hani hangi şekilde Avrupa'da siyaset yapılması lazım, nasıl yapılması lazım, değerlerini kaybetmeden. Aynen Bülent Hocam'ın dediği gibi de hem Batı'yla hem Doğu'yu birleştirip, harmanlaştırıp bunu genç yaşta buranın bir velisi gibi, buranın bir insanıymış gibi bu şekilde harmanlaştırıp siyasete katılmak lazım. Yani bir ayağımız orada, bir ayağımız orada değil de daha artık tamamen biz buradayız, burada kalıcıyız ve burada da artık söz sahibi olmak zorundayız.